Deme.
Ben seninle takım oldum, başıma bela mı aldım ya? Tatlı bela. Halledeceğiz. Bak buraya kadar ve işte bildim Feride.
Tamam, okuyorum.
Az daha söylüyordum. Ben de seni çok seviyorum. Gel gel gel, sakin ol, gel tamam. Yaz geliyor.
Evet.
Seninle bir olalım. Sulu bir şaka dönsün. Ya da sulu bir ortamda bir aquapark falan çevirelim bir şey.
Evet, tamam, kabul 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 kabul.
Yani ya onlara ceza çektiririz ya da hep beraber gideriz.
Arkadaşlar şu anda like atmayı unutmayın.
Hadi yürü artık yürü. Artık güvenliğini oraya.
Like atmayı unutmayın. Ahmet'e bir sürü sıfırlatabilirim o zaman.
Ah kalbim darma duman, senden iz yok hayli zaman. Duygularım feryat figan, bilmem nasıl yapsam, hangi kapıyı çalsam. Bir an sen yanımdasın, saçlarımda tadımdasın. Sonra işte onunlasın. Aşk mı bunun adı, beni benden aldı. Kim kime yanık, anlat azıcık, kork.